There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Up the gap so we have a nice little circle. Keep the energy in. That'll be awesome. Thank you very much. Well, did you do something? It's like you smashed a few beers. No, no, there you go. <laughs> Thank you. Much appreciated. Thank you. Here we go. Position number three.
This night's gonna last. You got it.
E, dolayısıyla burada arka planda Üniversitesi Politeknik Okulu'nda e, görev yapmış hocaların ya da profesörlerin adları var tek tek. Sadece burada değil, arka tarafta da adlarını göreceksiniz. Ve e, şu üniversitedeki şu yola ise Profesörler Yolu demişler, Profesörler Sokağı demişler böyle. Yani profesörlerin dolaşıp gezdiği bir mekan olarak düşünülebilir. İşte şurası da yine Profesörler Sokağı. Ee, tabii ki bir ülke bilime verdiği değer ile ölçüyor. Bilime de vermek, değer vermek nedir? Budur. Profesörlerin adlarını tek tek yazmışlar, görev yapan. Ee, şimdi biliyorsunuz ki e, bir ülke e, bilime değer verdiği kadar aslında kendisine değer katıyor. Dünya ölçeğinde bir devlet oluyor. Unutmayın ki Soğuk Savaş sonrasında ya da ya da bin dokuz yüz kırk beş sonrasında Stalin önderliğinde Sovyetler Birliği kurulmuştu. Daha doğrusu Sovyetler Birliği yeni de kuruldu ama e, Stalin önderliğinde Soğuk Savaş dönemi başlamıştı. Dolayısıyla o bu Soğuk Savaş döneminde işte füzeler, işte nükleer silahlar falan, Amerika ilk atom bombası kullandı ama uzaya ilk e, mekik gönderen ise Sovyetler Birliği oldu. E, Amerika Birleşik Devletleri işte sadece uzay e, çalışmaları mücadelesi e, bilim sahasında değil, aynı zamanda sinema sahasında da e, kendini gösteriyordu. Stanley Kubrick uzay yolu yaparken, Uzay Yolu adlı film yaparken e, Solaris diye film Sovyetlerden geldi. E, tabii biz de her iki e, filme benzer bir film yapamayacağımız için e, Turist Ömer Uzay Yolu'nda diye bir komedi benzeri bir film yaptık. E, gerçekten de şaka gibiydi. E, peki e, şimdi e, Tabii ki Sovyetler Birliği aslında e, çok büyük coğrafya, daha doğrusu Varşova Paktı büyük bir coğrafya. İçerisinde Polonya da var. Zaten şu anda Rusya, e, belli miktarda Polonya'da Rus nüfus yaşıyor. Soğuk Savaş döneminden kalma, e, yani Rus nüfusu politikalarından kaynaklanan, hatta e, Ukrayna Savaşı'ndan sonra bir miktar e, Ukraynalı buraya göç etmiş. Bu yerleşik daha Sovyetler Birliği döneminden kalma nenesi dedesi buraya yerleşmiş Ruslarla bazen çatışmaya düşüyorlarmış burada ilginç bir şekilde. Şimdi şunu söyleyeceğiz. E, tabii ki Rus bilim etkisi burada görülüyor. E, işte uzay çalışmaları, politeknik çalışmaları falan. Ama en büyük şey aslında evet bu Varşova Paktı, işte bu çalışmanın bir parçası, Wroclaw Üniversitesi bu çalışmanın parçası. Aynı zamanda, aynı zamanda çok bu kültürün bir parçası. Çünkü Wroclaw dediğimiz kent Doğu Avrupa ile Batı Avrupa arasında kalan, Orta Avrupa'nın kesiştiği noktada kalan Odra Nehri kıyısında, aynı zamanda Prag'a, Çek Cumhuriyeti'ne yakın, Almanya'ya yakın, kısmen de Almanya etkisinde kalan bir bölge.
Wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Make some noise again for Dłoka Malacha, please! So now,
Sonuç itibariyle arka tarafta şunu da göstereceğiz. İşte siz eğer bilim insanlarınızı şarkıcılar, türkücüler kadar değer vermezseniz, iki tane profesörü sürekli aynı profesörleri e, medyatik olsun diye e, ekrana çıkartırsanız ve onlar her konuda konuşurlarsa e, tabii ki orada bilim değil, şov ön plana geçiyor. Dolayısıyla bizde şovmenlik iyi para ediyor ama bilim gerçekten de para etmiyor.
Paradan kastımız şu. Evet, bilim insanına değer verirseniz, evet, işte e, Yavuz Sultan Selim e, Mısır'a giderken hocasının alt, atından, atının nalından ya da atından e, çamur sıçramış kaftanına. Ona demiş ki benim sandukamı örtün. Çünkü bu benim için şereftir demiş. E, evet, e, bilim insanları, saygın bilim insanları politikaya alet olmaz. Politikacıların yanına gitmez. Devlet başkanlarına gitmez. Devletini yüceltmek isteyen, milletini yüceltmek isteyen e, insanlar, yöneticiler ise e, bilim insanlarına değer verir. Onlara değer katar. Politik, ideolojik ayrım yapmadan onların ürettiği değerlere sahip çıkar ve bir ülkeyi dünya ülkesi haline getirmek ancak bu şekilde mümkün olur. Burada da işte bunun iz düşümünü görüyoruz açıkça söylemek gerekirse. Çok teşekkür ederim.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You